Olmasına rağmen bir tane bir
Olması gerekiyor. Yani biz şimdi Kapadokya'ya öncelik verdik bir şey. İki gün sürdü ve iki gün boyunca hikaye anlattılar. Öyle zor, trene bindik, yarım saat yürüdük, eşek üzerinde gittik. Fransız gibi derecelendirme sistemine gireceksin. Ben bu papatlardan da biraz yoruldum yani. Yani ve beraber çalışıyoruz. Ben her zaman söyledim kendisine. <laughs> Elimdeki bile yok, hayır. Şöyle söylüyorum yani, çünkü hakikaten ben bu kadar e, ısrar, istikrar, sabır, yani Urfalılar bunu geçtik artık. Antep bizim elimizde var ve çok değerli. Estağfurullah.
Şimdi çok önemli mesajlar verdi. Aslında rahmetli Fevzi Tayfun'un söylediği hadi gel köyümüze geri dönelim. Ana mutfağımıza geri dönelim. Fast food'lardan kendi ana mutfağımıza dönelim. Ben tebrik ediyorum. Bu işin de bir kademesi var. Biz on bir yıl önce alana girdiğimizde, Çırağan'da başlattığımızda e, hikayesini yazdık. Tarifini yazmadık. Şimdi bir hikaye yazdık. Bu hikaye düğünün hikayesiydi, bayramın hikayesiydi, şehrin hikayesiydi. İkinci aşamada biz ne dedik? Gastronomi ve bilim. Bu iş bilimsiz olmaz. Bu iş tekniksiz olmaz. Bizim veriler konuşmuyor. Ben San Sebastian'la baş edebilmem için verileri toplayacağım. Belediyenin verisi değil, hayvancılığın verisi, suyun verisi, çevrenin verisi. O big data'yı toplamazsak bilimsel çalışmanın altlarını oluşturamayız. O yüzden biz Gaziantep Büyükşehir olarak Enerji A Ş ve Bilişim A Ş'yi kurduk. Verileri toplamak için. Bu beraberinde yeşil ekonomi demek. İstihdam demek, ihracat demek, bu gençlerin Peru'daki aşçıları geçmesi demek. Bizim biber hiçbir yerde yok. Anadolu irfanı buradan bir insanlık sofrasına dönüşecek.
Burada.
Lezzet şehri Gaziantep. Birlikte başaracağız, evet. İnşallah. Çok teşekkür ederiz. İyi dersler diliyoruz.
Lütfen çekiyorum. Size ayrı alacağım.
Yerleşmesini bekliyorum.